Arkadaşlar, ben bugün alışverişe çıktım. Oradan size aldığım birkaç ürünü göstereceğim. Mr. DIY'e gittim. İlk başta bu fosforlu kalem setini göstermek istiyorum. Şöyle kabını çıkardım çünkü açması biraz zor oluyordu. Şöyle kabı şu şekilde şöyle açıp kapanabilir şu şekilde. Renkleri de gördüğünüz gibi mor, mavi, yeşil, sarı, turuncu ve pembe. Şöyle renklerini göstermek için kağıt getirdim. Şöyle. Hop. Şöyle rengi böyle. Tabi biraz bozuk şey oldu ama yani ben bunun rengini beğendim. Ama yine de o kadar aman aman şey yapacak gibi değil. Yani çok beğenemedim. Ama yine de güzel. Evet, sonra şimdi mavi. Hop. Böyle yani. Bu da güzel gibi. Şöyle. Şöyle. Sesini bozmadan. Şimdi şunu şöyle. Yani bu da güzel. Yine hop. Şöyle kapatalım. Şöyle. Sarıyı beğendim. Sarı güzel. Diğerleri de güzel. Benim beğendiklerim şöyle renkleri arasında. Şöyle benim en beğendiğim sarı oldu ve mavi de güzel yine. Şöyle hop turuncu. Turuncuyu da açtık. Hop şöyle turuncuyu da beğendim. Güzel. Hop şöyle şunu da. Şöyle güzel bu da. Yine idare eder. Şöyle bunları kenara çekelim.